Merhaba ve hoş geldiniz. Tekrar burada benimle olduğunuz için çok mutluyum. Bugünkü haberimiz hem televizyon dünyasını hem de sosyal medyayı kasıp kavuran bir haber. Dramın ekrandan taştığı ve sahne arkasında vızıldadığını hissedebileceğiniz nadir anlardan biri. Evet, Türk televizyon tarihinin en çok izlenen dizilerinden biri olan ve bir çok izleyicinin gönlünü fetheden Kan Çiçekleri'nin çekimleri sırasında yaşananlardan bahsediyorum. Ancak bu kez ilgi çeken şey senaryolu dizi değil. Kameralar çekimde değilken yaşananlar. Ekranda beklenmedik bir gelişme yaşanırken dizinin en çok konuşulan iki yıldızı Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş yer alıyor. Bu ikili, ekrandaki elektrikli kimyaları sayesinde sahneleri çalıyor ve büyük bir hayran kitlesi oluşturuyor. İzleyiciler, son dönemde sette yaşananlar, birçok kişinin ikili arasındaki dinamikleri bambaşka bir gözle görmesine neden oldu. Yapıma yakın isimlerin aktardığı bilgiye göre, çekimlere ara verildiği sırada bir arbede yaşandı. Tartışma kısa sürede büyüdü ve kavgaya Yağmur ve Barış'ın yanı sıra dizideki diğer bir oyuncunun eşi de karıştı. Ayrıntılar henüz ortaya çıkmadı ve beklendiği gibi çok fazla fısıltı var ama doğrulanmış pek fazla bilgi yok. Ancak açık olan şey, bu alışverişin yoğun ve son derece kişisel olduğudur. Kaynaklar, seslerin yükseldiğini, duyguların yoğunlaştığını ve setteki atmosferin birkaç dakika içinde değiştiğini söylüyor. Ekip üyeleri ve diğer oyuncuların aksama yaşanmasını önlemek için araya girerek durumu yatıştırmaya çalıştıkları bildirildi. O ana tanık olanlar, bunun oyunculukla, senaryoyla veya sahne engellemeyle ilgili olmadığını, kişisel, gerilimli ve tamamen beklenmedik bir şey olduğunu söyledi. İşte spekülasyonlar burada başlıyor. Peki, gerginliğe tam olarak ne sebep oldu? Neler söylendi? Ve daha da önemlisi, söylentilere göre sorun iş kaynaklı değil. Aslında birkaç şirket içinden kaynak, bunun hatta daha uzun süredir sessizce kaynayan uzun süreli kişisel gerginliklerden kaynaklanmış olabileceğini ima ediyor. Belki de çekimler sırasında söylenen veya yapılan bir şey bu duyguları yüzeye çıkardı. Ya da belki de bazen İnsanlar sette birlikte sayısız saat geçirdiğinde olduğu gibi. Duygular, karakter ile gerçeklik arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyordu. Olaya karışan yardımcı oyuncunun eşi henüz kamuoyuna bir açıklama yapmadı ancak o gün sette bulunmasının beklenmedik olduğu söyleniyor. Kimileri onun habersiz geldiğini düşünürken, kimileri de ziyaretinin önceden planlandığını iddia ediyor. Her ne olursa olsun, bir şeylerin ters gittiği açıkça ortadaydı. Ve bunun tam teşekküllü bir çatışmaya dönüşmesi, yüzeyin altında herkesin açıkça kabul etmeye istekli olduğundan daha fazlasının olduğunu gösteriyor. Kan Çiçekleri'nin ne kadar popüler hale geldiğini de unutmayalım. İzlenme oranının artmasıyla birlikte daha fazla baskı, daha fazla kamuoyu ilgisi ve daha yüksek beklentiler ortaya çıkıyor. Oyuncuların hem ekranda hem de ekran dışında yaptığı her hareket Y.